Merhaba, iyiki burdasin, iyiki varsın. Arkadaşlar, bahçemde bir Alman arkadaştan almıştım tohumları. Korila meyvesi, meyve diyoruz, salata diyebiliriz. Salata arkadaşlar, bakınız. Çok bereketli. Bir tane tohumundan kışa kadar, hatta böyle donma derecesindeki soğukluğa kadar böyle meyve veriyor arkadaşlar. Böyle küçük bu korila bitkisi büyüdükçe, biraz büyük olunca üstünde bakınız böyle dikenli dikenli oluyor ama bu dikenler çok yumuşak arkadaşlar. Şöyle bakınız, çok yumuşak. Böyle yiyebilirsiniz bunu. Bunun yemeğini yapabilirsiniz. Normal fasulye yemeği gibi yemeğini yapabilirsiniz. Şöyle alıp böyle çiğ çiğ de yiyebilirsiniz. Bu böyle tadı salata tadında arkadaşlar. Çok güzel. Küçük meyveleri salata tadında, dikenli gibi ama çok büyük, biraz büyükleri dikenli gibi ama çok yumuşak dikenleri. Salatası ve yemeği fasulye gibi yapılır. Kış kar salata döker. Tek yıllıktır. Kartlaşmış korillaların çekirdekleri tekrar dikilir. Yani çekirdekleri böyle siyah, çok değişik, çok güzel bir çekirdeği var arkadaşlar. Ben bunu böyle toplayıp Türkiye'ye getireceğim. Tohumunu getireceğim. Böyle size nasıl desem, bulduğunuz boş yerlere dikiniz. Sonradan gidip gidip sarmaşık gibi kimse fark etmez. Yani toplayıp kendinizi yemek olarak yapabilirsiniz. Böyle yiyebilirsiniz. İşte öyle yapabilirsiniz. Çekirdeği, yaprakları, meyvesi hatırı sayılır. Doğal bir ilaçtır arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yüksek tansiyon, kolesterol düşürücü, kalp ve kan dolaşımı hastalıklarında ayrıca antioksidandır. Şöyle çiçeklerini de göstereyim. Şöyle. Ayrıca antioksidandır. Antioksidan içerir ve immün sistemini güçlendiren flavonoid vardır arkadaşlar. Bu küçücük meyve, sebze diyelim aslında, sebze, meyve olarak geçiyor ama sebze arkadaşlar. Şöyle diktim.
Ve diktim saldım çayıra diyebilirim. Tonlarca meyve vardır. Ben yapraklarından görmedim. Şimdi fark ettim niye meyvesi yok diye. Yani sebze yok diye, çıkmamış diye. Ama çok var. Onları toplamam lazım karta girmeden. Çünkü tohumları da bir şeyin içerisinde çok oluyor, salatanın içerisinde. Bayağı çok tohum oluyor. O tohumlar da demek ki sağlıklıymış. Onu bilmiyordum. Geçen sene bayağı arkadaş vermişti tohum. Türkiye'de getireceğim. İstediğiniz yere dikiniz arkadaşlar. Bahçem yok demeyiniz. Bulduğunuz boş alanda, kimsenin geçmediği bir yerde şöyle toprağı azıcık kazıyıp içine atınız. Ondan sonra büyüdükçe meyvesini, sebzesini yersiniz, yaparsınız. Her şeyin bir kolayı var. İşte arkadaşlar böyle. Bu da daha çok çıkacak. Bir sürü meyve var. Onları toplamam lazım. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Korila, korila arkadaşlar. Ne diyor? Stachelbeeren, Stachelgurken deniyor mu bilmiyorum ama öyle de deniyormuş herhalde. Türkçe karşılığını bulamadım. İşte. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.